Suikastin üzerinden 3 gün sonra İran'dan saldırıya ilişkin açıklama geldi. İran Devrim Muhafızları saldırının kısa menzilli mühimmatla gerçekleştirildiğini ve ABD'nin suikaste destek verdiğini belirtti. Haniye'ye yönelik düzenlenen suikastin, Hamas liderinin kaldığı konutun dışından ateşlenen 7 kilogram savaş başlığı taşıyan kısa menzilli bir mermiyle düzenlendiği belirtilen açıklamada, suikasti Siyonist oluşum gerçekleştirdi ve ABD tarafından desteklendi ifadelerine yer verildi.
Allahu Ekber.
İran, intikamın en uygun zamanda alınacağını da vurguladı. Suikastten saatler sonra açıklama yapan İran, saldırının yerel saatle gece 02'de ülke sınırları dışından atılan bir füzeyle gerçekleştiğini açıklamıştı. Haniye'nin ağırlandığı İran Cumhurbaşkanlığı'na ait kompleksin içerisindeki misafirhanenin saldırı sonrası çekilen görüntülerinde misafirhane binasında sadece Haniye'nin bulunduğu katın vurulduğu ve binanın diğer kısımlarında hasar olmadığı görüldü.